Hadi seni küçük zombi, okula geç kalacağız. Kalk artık, sabah 7:30 oldu.
Ay, ay, bu ses ne sabah köyünde ne oluyor la? Baba, baba, bu ses ne sabah köyünde kim bağırıyor?
Ben bağırıyorum küçük zombi, örümcek adam.
Örümcek adam, senin burada ne işin var? Sen buralara gelin miydin la?
Gelmez olur muyum? Ben de senin gibi okula başladım. Hadi birlikte okula gidelim. Zaten aynı sınıftaymışız.
Sen de mi bir ay gidiyorsun?
Yok, ben normalde üniversiteye gidiyordum da sana şöyle bir eşlik edeyim diye geldim. Canım arkadaşım, sadece sana şunu söylüyorum. Abone olup like atanlar kraldır.
Bildirimleri açanlar da Süpermen'dir.
Yorum atan da örümcek adamdır.
Hiçbir şey yapmayan da noob'dur noob.
Onun için abone olup like atmayı unutmayalım.
İyi etmişsin, dur babamı da çağırayım. Baba baba, örümcek adam geldi.
Ayşe, ne oluyor lan?
Uyansana baba, evimizde örümcek adam var.
Aa, ben de önemli bir şey zannettim. Ana sen demin ne dedin la öyle?
Örümcek adam var dedim.
Lan sen manyak mısın? Hiç örümcek adam olur mu?
Vallahi billahi aşağıda.
Hani neydi la? Hani örümcek adam? Oo zombi baba, görüşmeyeli ne yaptın la? Hani bize küçük zombiyle okula gidecektik. Okula mı? Küçük zombiyle mi?
Hiye nudo.
Anne ne bileyim la. Şaşırdım seni görünce. Şaşırma şaşırma. Hadi küçük zombinin çantasını ver de gidelim artık okula. Ana iyi peki. Oğlum çantan odanda mı la?
Odamda dur, ben alırım baba.
Hadi la hadi, hızlı ol, okula geç kalacağınız.
Geldim geldim geldim.
Ana defterin, kitabın, kalemin çantanda değil mi la?
Hepsi çantamda.
Hadi bakalım, Allah zihin açıklığı versin. Hadi küçük zombi, geç kalacağız.
Hadi gidelim.
La bu sizin kapı ne kadar küçükmüş la böyle. Anne bir sığamadım gitti la.
O kapı bize göre örümcek adam, sana göre değildi ki.
Ana ne oluyor lan, dersini çaldı.
Geç kalacağız.
Hani bizim sınıfımız neydi?
Aha da bu sınıf bir yer sınıf öğretmenim öğretmenim.
Küçük zombi arkadaşın da kim, ilk defa görüyorum bu sınıfta.
Öğretmenim onu yeni kayıt ettirdim de o yüzden yeni kendisi.
Yalan söylemesene lan küçük zombi, böyle biri yoktu ki lan sınıfta.
Kapısını çeneni çekil.
Neyse hadi sıralarınıza geçin.
Öğretmenim ben kendimi tanıtayım. Ben örümcek adamım yani dünyayı kurtarırım süper kahramanım.
Hadi lan oradan yeme beni, geç lan sırana.
Lan vallahi diyorum la.
Doğru söylüyor öğretmenim.
Ulan oğlum beni işletmeyi bırakın, örümcek adam kostümü giymiş çocuk lan bu.
Neyse siz öyle bilin öğretmenim. Bugünkü dersimizde ne var?
Bugünkü dersimiz matematik.
Yandık.
Sonunda izini buldum örümcek adam. Benden çaldığın gücü bana geri vereceksin. <laughs> Bu hazırladığım iksir onun kanına girecek. Onu zehirleyecek bir gücü benim olacak.
Küçük zombi tahtaya gel.
Ama ben tahtaya gelmek istemiyordum öğretmenim. Örümcek adam gelsin.
Ben seni çağırdım, onu değil.
Beni çağırmadı ki öğretmen.
Ne yapayım öğretmenim?
Ne yapacağım mı var? 2 artı 2'nin cevabını bileceksin tabi.
2 artı 2 mi? Ne, biz daha bu konuyu işlemedik ki.
İşledik ya daha dün. Hatta 1 artı 1'i topluyorduk 2 oluyordu. 2 artı 1'i topluyorduk 3 oluyordu.
Aa doğru. 2 artı 2'yi de toplayınca 4 oluyor.
Aferin sana 5.
Yaşasın 5 puan aldım.
Şimdi gel sen örümcek adam.
Öğretmenim ben çıkmasam olmaz mı?
Mecbur çıkacaksın. Sen de her öğrenci gibi dersine katılacaksın.
İyi be tamam. Ben de mi 2 artı 2 cevaplayacağım?
Hayır, sen 4 artı 4'ü cevaplayacaksın.
İyi soru seni geldi. <laughs>
Alacağın olsun küçük zombi. 2 artı 2'yi toplayınca zaten 4 oluyordu. 4 artı 4'ü de toplayınca 7 mi oluyor lan?
Ne 7'si 8 oluyor, geç sırana.
Bu olamaz, ben bu dersi hiç görmemiştim ki ya. Bana ne bana ne?
Olsun örümcek adam öğrendin artık 8'miş.
Patlayıcı zehir iksirim hazır. Bu iksirle örümcek adamı zehirleyebilirim ama... Dur bir saniye. Bu kılıkla gidersem beni tanır. Kılık değiştirmem lazım. Tamam, beni kimse böyle tanımaz. <laughs> Geliyorum örümcek adam. Geliyorum. Şu kapı nasıl açılıyorsa böyleymiş. Örümcek adam içeride. <clears throat> Bir de sesimi değiştireyim.
Anne biraz sınıfı burası mı la? Burası, buyurun.
Anne sen de kimsin la?
Küçük zombi sınıfa gelenlerle böyle mi konuşuyorduk? Anne bu nasıl bir sınıfla böyle? Buyurun efendim, ne için geldiniz? Ben şey için geldim la.
Ne için geldin köylü dayı? Anne ne istiyorsun la?
Senin için geldim lan sana.
Aa, bu da ne böyle?
Öğretmenim bu ne yaptı?
Hadi görüşürüz.
Başardım sonunda. Zehrim örümcek adamın kanında geziyor. <laughs> Onun gücü benim olacak.
Öğretmenim bana bir şeyler oluyor.
Ambulans, acil yardım. <coughs> Nefes alamıyorum.
Kendimi çok kötü hissediyorum. <coughs>
Ambulans galiba geldi. Örümcek adam gel benimle.
Kendimi hiç iyi hissetmiyorum.
Doktor amca, örümcek adam bayıldı, bir şey yap.
Ben doktor değilim ki, ben sadece ambulans şoförüyüm. Burada hiçbir şey yapamam.
Anne, bu ambulans sesi bizim okulun önünden mi geliyor? Anne nolilla. Oğlum bir şey mi oldu?
Mama mama gel buraya, örümcek adam bayıldı.
Anne niye?
Okula birisi geldi, zehir attı, bayıldı örümcek adam.
Doktor bey bir şey yapsanıza ne bekliyorsunuz?
Ben bir şey yapamam. Ben sadece şoförüm.
Anne benim önceden hastanede çalışmışlığım var. Ben bir şeyler yapabilirim.
Ne yapacaksın baba?
Bu elimdeki aletiyle küçüleceğiz ve örümcek adamın içindeki zehri çıkaracağız.
Hadi o zaman baba, girelim içeriye.
Gel oğlum, takip et.
Asla örümcek adamı kurtaramayacaksınız. Zehrimin tadına bakın.
Anne nedeyiz de biz böyle?
Anne ben boyumu attım la.
Anne küçük zombinin boyu uzamış arkadaşlar.
Artık senin kadar uzunum baba.
Hiç öyle sanma oğlum, örümcek adamın içinde olduğumuz için öylesin. Ana bu ne lan?
Baba bu zehir.
Emin misin oğlum zehir olduğundan?
Eminim baba. O yabancı kişi böyle yeşilimsi bir şey atmıştı zaten.
Anne o zaman örümcek adamı kurtarmalıyız. Tüm zehirleri kaldır oğlum ortadan.
<laughs> Nefes alamıyorum.
Oğlum bunu yapmak zorundayız. Şuna baksanıza arkadaşlar, örümcek adamın içine kadar işlemiş bu zehir. Anne buraları temizledik herhalde. Dur burada da var.
<laughs> Zehirleri temizledik baba.
Artık takdir Allah'ın oğlum. Şimdi gitme zamanı.
Hadi gidelim baba, örümcek adam iyileşsin.
Oğlum çıkış orası, gel.
Sonunda çıktık.
Evet, örümcek adam, hadi uyanabilirsin.
Sen çok güçlüsün, başarabilirsin.
<laughs> <laughs>
Kendine geliyor.
Ne oldu bana böyle? <laughs>
Zehirlendin örümcek adam, senin hayatını kurtardık.
Öyle mi oldu? <laughs> Kim yaptı bunu? Bunu yapabilecek tek bir kişi var, o da.
Şu iki zombi yüzünden tüm planlarım alt üst oldu. Geri döneceğim.
Yapsa yapsa Venom yapar.
Venom mu?
Anne, Venom'u ben hiç görmedim la, o yapmış olamaz. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bugünkü videomuzda örümcek adamı ameliyat ettik. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen onları da tıklayarak izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bye bye.
Bye bye.